Şimdi kankan Ebru gelir senin, ben uzuyorum.
Bir şey soracağım, sen niye bu kadar tepkilisin Ebru'ya? Niye hiç sevmiyorsun?
His diyelim.
Çok mu güveniyorsun hislerine, hep doğru mu çıkar? Neyse yani işte öyle her hissettiğin doğru çıkmayabilir demeye çalıştım. Dikkat et.
Aklıma yazarım. Dilsiz burada yanında olacak. Öyle telefonlarını da olur olmadık yerlerde unutma bir daha, tamam mı?
Emrin olur.
Aslı, yeni getirilen kızın durumu çok kritik. Bir de sen baksan.
Nesi varmış?
Manyak sevgilisi kızı öldürmeye kalkmış. Tam 18 yerinden bıçaklamış. Karaciğerin büyük bölümünü almak zorunda kaldık.
Tamam bakarım ben.
Ben şimdi eve kaçıyorum. Sen doktorun yanından ayrılma, sana emanet.
Merak etme.
Bitireceğim lan seni.
Tavuk mu bitiriyor lan bu? Aslı doktor nerede?
1717 ileride sağda.
Yaşıyor mu bu hala?
Pardon beyefendi, çıkar mısınız dışarı?
Yaşatmayacaksınız doktor bunu.
Beyefendi çıkar mısınız dışarı? Güvenlik...
Kes lan tatava yapmayı.
Ne yapıyorsun?
Kurtarmayacaksınız. Yaşatmayacaksınız bunu. Kimseye söylemeyecek.
Ferhat!
Doktoru gebertmediğin iyi oldu lan.
Polis! Polis çağırın!
Bak şimdi ihtiyacın olabilir ona. Duyuyor musun lan beni? Sana söylüyorum şimdi. Beni iyi dinle. Ne bu kızın yanına ne de hastanenin bir kilometre yakınına yaklaşmayacaksın. Senin gibi itleri iyi tanırım ben. Keserim ulan gırtlağını senin. Duydun mu beni? Keserim ulan seni. Senin gibi manyakları niye salıyorlar bilmiyorum ama ben kinci bir adamım ha. Kesiveririm gırtlağını. Bundan sonra kadına kıza el kaldırmak yok. Duydun mu lan beni? Ha? Duydun mu lan?
Bırakın lan! Çık dışarı! Bırak! Bırakın lan!
Kimseye güvenme doktor. Herkese çok güveniyorsun, herkese.
Buldum. Kapıdan girer girmez Hülya'ya sorduğum ilk soru. Ebru geldi değil mi? İyi akşamlar. Hoş geldin.
İyi akşamlar, hoş bulduk. <laughs> Ben de tam kalkıyordum. Araşırız tatlım.
Ben geçireyim seni.
Aslı, sen zahmet etme. Ebru bu evi avucunun içi gibi iyi biliyor. Öyle değil mi Ebru?
Görüşürüz.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hayatla bütün bağlarımı koparmaya mı çalışıyorsun? Önce abimin ayağını kaydırıyorsun. Şimdi Ebru'yu korkutuyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bak birincisi, abinin ayağını ben kaydırmadım. Anladın mı? İkincisi de bu kızdan uzak dur Aslı. Bu kıza güvenme.
Sana mı soracağım kime güveneceğimi? Bu hayatta bir tek sana mı güvenilir? Sen misin yani?
Şimdi çık yukarı üstünü değiştir.
Niye?
Ailece yemeğe gideceğiz hadi.
Ailece yemek. O insanlar fırsatını bulsa bir kaşık suda birbirini boğacak ya. Sen neden bahsediyorsun?
İnsanlar ailesini seçemiyor değil mi doktor? Çık şimdi üstünü değiştir hadi.
Al.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Nerede kaldınız oğlum?
Yeseydiniz siz.
Olur mu? Hep beraber yiyeceğiz tabii ki. Buyurun başlayın.
Aslıcığım çok güzel olmuşsun.
Her lafa karışmasa da olmaz.
Bir şey mi dedin Handan anne?
Sana demedim Şadiye.
Ceviz ye ceviz. Unutkanlığa iyi gelir. İnanmıyorsan doktor hanıma sor. Değil mi Aslı?
Efendim?
İyi misin Ferhat?
Fena değil. Şu herifi bulursam daha iyi olacağım.
Oğlum o dava kapandı dedik ya. Onun için buradayız.
Benim için kapanmadı.
Ben müsaadenizle bir lavaboya.
Nereye gidiyorsun? Tuvalete mi? Ben de o zaman makyaj tazeleyeyim.
Nereye Ferhat?
Beyazlı nasıl ama taş taş. Şimdi tuvalet çıkışında yakın takibi alacağım. Yanındaki kazma kocası galiba. Armudun iyisini ayılar yiyor işte. Adaletin bu mu dünya be?
Doğru diyorsun. Ben de yanındakine hasta oldum.
Git ambulans çağır lan.
Anlamadım.
Ambulans çağır oğlum, arkadaşınla bayılmışsınız ya.
Anlamadım. Hayırdır?
Hayır atların alnına yazılmış lan.
Hop. Temizlik vardı. Detaylı temizlik vardı.
İşin bitti mi Abidin?
Tuvalet doluydu, giremedim teyzemin oğlu.
Git sifona bas o zaman.
Efendim Ebru'cum?
Aslı? Şimdi duydum. Savcı Yiğit'in evine saldırmışlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.